Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber böyle sıcacık, çok güzel, çok besleyici bir çorba yapacağız. üç dört yemek kaşığı sıvı yağını tencereme alıyorum. Üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilavesi yapıyorum. Yemeklik doğramış olduğum soğanımı da ekliyorum. Biraz kavuracağım. Kavrulan soğanlarımın üzerine bir yemek kaşığı kadar un ilavesi yapıyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Bu bir yemek kaşığı unu kıvam ayarlaması için ekledim. Un ile de biraz kavurduktan sonra şöyle ocağımın altını kısıyorum ki yanıvermesin artık. Üzerine şöyle üç yemek kaşığı domates sosundan ekliyorum. Eğer bu, e, yemeği veya çorbayı yazın yapacak olursanız domates rendesi kullanabilirsiniz. Bu sosu ben yazdan hazırlamıştım. Sos tarifine link bırakayım, isterseniz ulaşabilirsiniz. Bakın ne kadar güzel gözüküyor değil mi? Şöyle hatta biraz daha ekleyeyim. Şöyle tekrar kavurmaya devam ediyorum. Özleştikten sonra suyunu ilave edeceğim. Şöyle suyunu da ilave ediyorum. Yaklaşık iki su bardağı kadar tavuk suyu ilavesi yapıyorum. Şöyle buzluğumda tavuk suyum vardı. Onu çıkarttım. Şimdi çorbama ekliyorum. Kaynayan çorbamın içine eriştelerimi kırarak ilave ediyorum. İsterseniz hani tüm tüm de ekleyebilirsiniz ama kırarak eklerseniz kaşığınıza daha düzgün durur. Şöyle. Şöyle bir karıştırıyorum ve eriştelerimiz yumuşayana kadar kaynatacağız. Hatta ocağımın altını da kısayım. Bu sırada biz de yoğurdumuzu ezelim. dört yemek kaşığı süzme yoğurdum var. Üzerine şöyle yarım su bardağı kadar su ilavesi yaptım. bir adet yumurta ve şöyle çeyrek limon suyu ilave ediyorum. Biraz daha su ilavesi yapıyorum.
Burada yoğurdu sulandırmak için, yoğurdu açmak için kullanacağınız suyu yoğurdun kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. Yoğurdunuz çok katı ise ona göre daha fazla su ya da daha hani böyle sulu ise daha az su ilave edebilirsiniz. Evet, şöyle sulandırdım. Şimdi çorbanın suyundan da ekleyeceğim zaten. Şöyle kıvam gayet iyi. Bakın. Gayet güzel oldu. Evet. Eriştelerim yumuşadıktan sonra artık yoğurt ile buluşturabilirim. Şöyle bir karıştırıyorum. Gayet güzel. Aslında yoğurdun kesilmemesi için limon suyu kullandım ama yine de işimizi riske atmamak için şu çorbanın suyundan biraz yoğurtlu karışıma ilave ediyorum. Şimdi bu yoğurtlu karışımımı artık çorbaya ilave edebilirim. Bir taşım kaynadıktan sonra da tuzunu ilave edeceğim. Çorbam bir taşım kaynadığı için ocağımı kapattım. Şimdi burada da bir tatlı kaşığı kadar tereyağım var. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da nane. Biraz kızdıracağım ve çorbamın üzerine gezdireceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Nanenin rengi e, tereyağına çıkana kadar şöyle biraz yağımı kızdırıyorum. Şöyle çorbamın kıvamını da göstereyim size. Bakın. Efsane ötesi. Hafif ekşili bir çorba oluyor. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şöyle tuzunu da serpiyorum. Şöyle üzerine nanesini de yerleştiriyorum. Ve biraz da şöyle maydanoz serptim mi? Evet. Çorbam hazır. Hatta biraz da karabiber serpiyorum. Çorbalarda olmazsa olmazım. Çok sev- sevdiğim bir baharattır. Ve size şöyle gösteriyorum. Harika bir çorba. Besleyici ve çok lezzetli bir çorba. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Şöyle. Bakın gayet güzel. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.